Merhabalar, Psikolog Gurbet Alpar İrmak ben. Toros Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. Bugün sizlerle pandemi sürecini konuşmak istiyorum. Evet, zor zamanlardan geçiyoruz. Klasik olacak ama bu doğru. E, poliklinikte başvuruların daha çok arttığını görüyoruz pandemi sürecinde. Peki hangi e, konularda arttı, hangi alanlarda arttı? Bir kere depresyon evet e, arttı. E, anksiyete vakalarımız arttı. O K B, obsesif kompulsif bozukluk vakalarımız arttı. Bunları söyleyebiliriz. Bunlar neden kaynaklanıyor? Bunlar hem bizden kaynaklanıyor hem de çevresel, bizim dışımızdaki şeylerden kaynaklanıyor. Bizim hangi yönümüzden kaynaklanıyor? Evet, ortada bir Covid on dokuz gerçeği var. Ama bizim buna karşı bakış açımız, benim, bizim bunu algılama şeklimiz önemli. Bu bizden kaynaklı bir şey. Dıştan kaynaklı olarak da sokağa çıkma yasaklarının olduğunu gördük, deneyimledik, maske zorunluluğunu yaşadık, hala yaşıyoruz. Sosyal mesafe kuralı söz konusuydu. Uzaktan eğitimlere geçildi, dükkanlar açılamadı vesaire vesaire birçok etki söz konusu. Bunların hepsinin ortak bir etkisi var diyebilirim. Kontrol kaybı. Hepsinde de biz kontrolü kaybettiğimizi hissediyoruz. Çünkü bizim dışımızdaki şeyler ve bizi korkutuyor. Acaba hep böyle mi olacak? Hiçbir zaman eskiye dönmeyecek miyiz gibi bazı korkularımız söz konusu. Ayrıca ekonomik olarak kayıplarımız da söz konusu. Bunların hepsi bir araya gelince evet, insanlar buradan etkileniyor. Ee, bu değiştirilemeyen bir gerçek. Ama benim tutabileceğim ne? Bu bakış açısı. Ben bunu ne kadar e, iyi yönüyle tutarsam o kadar çok çabuk üstesinden gelebilirim. Üstesinden gelme dedik, mücadeleye odaklanalım. Bizim hayatımızda, rutinimizde odak noktamız Covid on dokuz olmamalı. Evet, böyle bir gerçek var ama tamamen hayat bundan ibaret değil. Hayatımız devam ediyor. Uyku düzenimize dikkat etmeliyiz, beslenmemize dikkat etmeliyiz, çalışıyorsak işimize odaklanmalıyız, okuyorsak aynı şekilde eğitim hayatımıza odaklanmalıyız. Elbette önlemler alınacak ama bunun e, ne seviyede olduğu önemli. Örnek vereyim. El yıkama, tabii ki el yıkayacağız ama günde e, el yıkama boyunca yirmi saniyenin tutulması yeterli deniyor. Kalkıp çamaşır suyuyla bunun yapılması ya da işte dakikalar boyu, saatler boyu el yıkaması, işte o zaman bize bir şeylerin yolunda gitmediği sinyalini veriyor. Kaygı tabii ki olacak, kaygılanacağız. E, çünkü eskisi gibi değil, bir şeyler değişti ama ben bu kaygıyı ne seviyede yaşıyorum, bu önemli, değil mi? Ayrıca bilgi kirliliğine karşı da lütfen e, tetikte olun demek istiyorum son olarak. Rutinimizi koruyalım bir de. Bunun dışında da artık bir şeylerin daha fazla normale gittiğini ben kendi adıma gözlemliyorum. Çünkü bununla yaşamayı öğrendik, bu gerçeklikle yaşamayı öğrendik ve biz buna karşı silahlarımızı, güçlerimizi kullanmayı bence öğrendik. Teşekkür ediyorum.